Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Bir hafta sonu daha karşınızdayız. Bu videomuzda bizden uzun süredir istediğiniz ama bizim az polisi içeri bulunduğu için beklettiğimiz Maraşlı dizisine bakış atacağız. Videomuza başlamadan akılları kurcalayan o büyük sorunun cevabını verelim. Maraşlı'nın Adanalı dizisiyle hiçbir bağlantısı yok.
Demek ki benzettim. İsim benzerliği. Anladım.
Ama burada Adanalı dizisinin hakkını da teslim edelim. Dizilerde bir ilimize aidiyeti ifade eden isim koymayı ilk Adanalı yapmıştı çünkü.
Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık.
Efendim, şakalar bir yana, bakalım son günlerde çok popüler olan bu Maraşlı dizisi polisi nasıl göstermiş? Bakalım bir danışman tutmak için çaba göstermişler mi? Efendim, karşınızda polis Maraşlı izliyor. Öncelikle dizimizin esas karakteri olan Maraşlı dizide çok fazla silah kullanıyor ve bizler silah tutuşuna, nişan hattı falan oluşturmasına baktığımızda kendisine bir eğitim verildiğini görüyoruz. Bu yönüyle bir tebriki hak ediyor dizimiz. Maraşlı'yı eski asker olarak lanse ediyor ve eğitimini veriyorlar efendim. İlk sahnemizde bir narkotik baskını sahnesi veriyor dizimiz bizlere. Bu sefer karışık kuru yemiş ekipler yok. Çok şükür herkes olması gerektiği gibi sivil narkotik ekipleri. Özel harekattan da yardım istenmiş içeriği kontrol altına alsınlar diye. Bu da çok güzel. Ama sıkıntı şuradaki özel harekat içeriye bodoslama dalıyor. Kalkan yok, hat düzeni yok, paldır küldür giriyor. Planlı olduğu belli olan bir operasyonda kalkansız girilmez efendim. Hani Börü'nün birinci bölümünde olduğu gibi olay spontane gelişse olabilir diyeceğiz ama planlıysa muhakkak kalkanla girilir. Bir de narkotiğin olay yerine gelişine bakalım. Araçlarından inen polislerimizin ellerinde silahlar var. Daha önce birçok videomuzda söyledik efendim. Polis araçları gibi dar alanlarda silah çekilmez, tehlikelidir. Bunu bilen polis araçtan iner, ondan sonra silahını çeker. Bir de şunu düşünün, bir polis belindeki silahı araç içinde çekerse ortaya şuna benzer bir görüntünün çıkması da muhtemeldir.
Şşt, dur, dur, dur ya. Dur be oğlum. Dur ya, dur ya.
Bir de işin tuhaf tarafı içerisi güven altına alınmış. Narkotik artık yasaklı maddeleri aramaya başlamış. Ama polislerimiz hala ellerinde silahlar bekliyor. Yani tehlike bitmişse neden elde silah beklensin? Çok saçma efendim. Herkesin silahını kılıfına sokması gerekir de arkadaki özel harekatçı abim. Sen ne yapıyorsun orada Allah aşkına ya?
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Diğer bir sahnemizde Maraşlı esas kızımızı numaradan rehin alarak polisten kaçmaya çalışıyor. Ama sahnede bir tuhaflıklar var ki sormayın. Maraşlı'ya silahını bırakmasını söyleyen polislere dikkat edelim. Hepsinin silah tutuşu yanlış olmakla beraber bu iki arkadaş birbirine doğru bakıyor. Yani birbirinin ateş hattındalar. Birbirlerini vurabilirler. Yani burada diziyi eleştirmekten çok dizi sektörünü eleştirmemiz lazım. Hiçbir dizinin eğitimli figüran talebi olmadığı için kast ajansları da figüranlarına silah eğitimi vermeyi düşünmüyor haliyle. Ha bir de normalde eğer şüpheli şahsın elinde silah varsa polis uyarmadan dahi onu vurma etkisine sahiptir efendim. Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu madde on altıda polis elinde ateşli silah olan şahıslara karşı dur ihtarında bulunmadan veya uyarı ateşi açmaksızın duraksamadan ateş edebilir ifadesi geçmekte. Tabi günlük hayatta bunun ne kadar uygulandığını ya da uygulanamadığını kanalımızdaki diğer videolarımızda bahsetmiştik. Evet, buraya kadar anlattıktan sonra devam edelim. Polisler ateş etmeyince Maraşlı kızı alıp kaçmaya başlıyor. Polisler de peşlerine düşüyor. Tam bu esnada esas kızımızdan şöyle bir şey duyuyoruz.
Dikkat et, öndeki yolu da kesmişler.
Bakın burada dizimizi ilerideki ekiplere haber verilmiş yolu kesmişler diyerek övecektik. Ta ki sahnenin devamını görene kadar. Ne bu şimdi? Şaka mı? Gerçekten sevgili senarist bey, yol üçe ayrılıyor ve polise sadece birini mi kestiriyorsunuz?
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Ve gelelim dizimizin diğer bir sahnesine. Maraşlı karakola gelip teslim oluyor. Müdürün karşısına çıkarılınca da müdür
Alın bunu sorgu odasına.
diyor. Şimdi polis sorgu yapmaz efendim. Polis ifade alır. Hadi diyeceğiz kavramsal bir karışıklık oldu. Sahnenin devamında arkada sorgu odası yazıyor.
Götünüzden element uydurmayın.
Sorgu dediğimiz olay şüpheli veya sanığın mahkeme tarafından dinlenmesidir. Yani bu sahneyi hem polis hem hukukçular izlerken kriz geçirir efendim.
Sikerim sizi sorgunuzu morgunuzu. Siktirin lan!
Bir başka sahnemizde morgda cesedi teşhis işlemini seyrediyoruz. Bir kere baştan söyleyelim, böyle bir teşhis olmaz. O konuyu tahsilatıyla başka zaman anlatırız. Burada konumuz daha evvel defalarca anlattığımız resmi polisin tahkikat yapması. Bakın konu teşhis, ortada ölü var. Ya cinayet büro bakar ya da o bakmazsa ilçe asayiş büronun araştırma ekipleri bakar. Bunlar da tamamen sivil personeldir. Bu resmi arkadaş kim? Neden sanki olay yeri inceleme ekibiymiş gibi cinayet mahallindeki her şeye hakim?
Olay yerinde bazı izler bulduk. Araç izi, ayak izi, başka şeyler de var.
Ve en önemli soru, neden bu soruşturma bilgilerini olayın faili olabilecek bir şahsa anlatıyor? Efendim, polis katiyetle böyle bir şey yapmaz. Yaparsa ne olur? E şahıs gider o delilleri yok eder. Hani bunu yazan senarist en hafif tabirle polisi bariz saf yerine koymuş oluyor ki ilerleyen sahnelerde cinayeti bu şahsın işlemiş olduğunu öğreniyoruz. Gelelim diğer bir sahnemize. Sahnemizde bir canlı bomba var. Bir grup insan var ve Maraşlı bu insanların arasında hangisinin canlı bomba olduğunu kestirmeye çalışıyor.
Olaylar olaylar.
Canlı bomba da elinde fünye, kimse bir yere gitmiyor diyerek fırlıyor. Bizim Maraşlı da şahsı alnının ortasından vuruyor.
Ananı avradını.
Şimdi hakkını verelim, güzel atış ama sıkıntı şurada ki arkada siviller var. Hani mermi çekirdeği malum nesnelerin içinden geçebilen bir şey olduğu için o mermi şahsın içinden geçip arkadakilere isabet edebilir. Dizimize göre eğitimli bir asker olan Maraşlı'nın bunu düşünmesi gerekirdi. Hazır konusu açılmışken abonelerimiz arasında yoktur ama hani şehir magandalarının düğün ve eğlencelerde havaya sıktıkları silahlar var ya, onlardan çıkan mermi çekirdeği atmosferi geçip uzay derinliklerinde kaybolmuyor. Belirli bir yüksekliğe çıkıp hızı azalınca duruyor ve geri düşmeye başlıyor. Hızlandıkça hızlanıyor ve masum insanların, hatta çocukların başına ve vücutlarına isabet ediyor. Eğlenme uğruna hiç alakasız insanlar hayatını kaybediyor. Mermi çekirdeğinden de hangi silahtan ateşlendiğinin balistik inceleme sonucunda bulunabildiğini ve polisin sizi rahatlıkla bulabileceğini de belirtelim. Son yayınlanan bölümden bir sahneye geliyoruz şimdi. Sahnemizdeki şahıslar hastaneden kaçıyor. Şahısların kaçtığını fark eden jandarma bakın nasıl anons geçiyor.
Tüm birimlerin dikkatine. İlk Yardım Eğitim Araştırma Hastanesi'nde müşahede altında bulunan İlhan ve Aziz Türev Hastanesi'nden kaçtı. İlhan ve Aziz Türev Hastanesi'nden kaçtı.
Evet, yine tüm birimlere dikkat çeken ve bu birimlerin bu şahısları ismiyle tanıması gerektiğini düşünen bir senarist daha. Efendim, eşkal bilgisi söylenir, sonra kimlik bilgileri söylenir. Bu nasıl iştir? Bir de bu şahısları kaçıran taksici sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi ya da suç işlemeyi çok istiyormuş gibi suç ortağı olmaktan gurur duyarcasına kaçıyor polisten. Ama böyle aracı sağa sola çarparak kaçıyor. Biz bu kadar suç işlemeye hazır taksici görmedik.
Öndeki aracı takip et.
Hemen abi.
Efendim, son olarak netliğe kavuşturacak olursak Maraşlı dizisi de klişe olan hikayesini ve bu hikayesindeki detayları üç saatlik dizi sektörüne kurban vermiş. Polisi yine hakkıyla yansıtamamış. Umarız danışman tutmayı düşünürler. Efendim, haftaya başka dizi incelemelerinde buluşmak dileğiyle. Asayişiniz Berkemal olsun efendim.
sıfır dokuz. Devam et. Açın burayı. Devam et.